Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır konuşsun ya da sussun. Felyekul hayran evli yesmut. Ya hayır konuşacaksın ya susacaksın. Çünkü senin sözünden bir fitne çıkarsa, senin sözünden insanlar kargaşaya girerse, senin sözlerinden birbirlerine küserlerse, birbirlerine girerlerse, işte senin sözlerin bu olaya vesile olduğu için, sen bu olayın müsebbibi olduğun için Allah'a hesap vermek zorundasın. Allah'a hesap vereceksin. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de nasıl konuşmamızı, nasıl konuşmamız gerektiğini bizlere bildirmişti. Ama sen Allah'ın bu sözlerine kulak vermedin. Yine kendi bildiğin gibi konuştun. Kendi bildiğin tarzda konuştun. Bir İslam büyüğü buyuruyor ki, ağzınızdan söz çıkmadıkça söz sizin esirinizdir. Ama ağzınızdan çıktıktan sonra sizler o sözün esirisiniz diyor. İşte bizler ağzımızdan çıkan her kelimeye dikkat etmeliyiz. Neyi konuştuk, nasıl konuştuk, nerede konuştuk? İşte bunların hesabını, kitabını yaparak konuşmalıyız. Çünkü eğer burada biz bunların hesabını, kitabını yapmazsak, yarın ahirette Allah'ın huzurunda ağzımızdan çıkan her kelimenin hesabını, kitabını ayrı ayrı Allah'a vermek zorundayız. Aziz Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim bizlerin söz nizamına karışıyor. Yani şöyle konuşmalısın, böyle böyle konuşmamalısın diyor. Sen yalan konuşamazsın diyor. Sen fitne çıkarıcı olarak konuşamazsın diyor. Sen laf taşıyamazsın diyor. Sen insanlar arasındaki kargaşayı büyütemezsin diyor. Ama nasıl olmalısın? Kavlen kerima, kavlen sedida, kavlen beliga, kavlen meysura, kavlen ma'rufa. Senin konuşmaların işte Kur'an'ın belirlediği bu ölçülerce olmalı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere iyiyi emrediyor, ahlakı emrediyor, ahlaklı davranmayı, ahlaklı bakmayı, ahlaklı konuşmayı emrediyor. Bizler hesabını veremeyeceğimiz sözleri kullanmamalıyız. Nasıl ki namazın hesabını vereceksek, nasıl ki orucun hesabını vereceksek, zekatın hesabını vereceksek, adaletli olup olmamanın hesabını vereceksek, işte sözün ahlakına dair de yine hesap vereceğiz.